Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hidalgali. Bugün mutfağımda biraz ses yankı yapıyor arkadaşlar. Bir de hafiften görüntü... Neyse, konumuz bu değil. Bugün <laughs> ucuz, pahalı Ramazan kolilerini inceliyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz bundan üç sene dört sene önce falan en son Ramazan kolisi açmıştık. iki bin yirmi yılında falan da herhalde. Belki iki bin on dokuzdur hatta. Hatırlamıyorum. Siz hatırlarsanız onu bir yazarsınız aşağı. Bugün tekrardan ikisinden aldım. Şu dört yüz elli lira civarındaydı büyük olan. Bu da iki yüz liraydı. iki yüz liralık ve yaklaşık beş yüz liralık Ramazan kolisi açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Bakalım eskisi kadar fazla şeyler çıkacak mı? Bu çok ağır. Bayağı ağır. Bu da yani o kadar değil. Yani ağırımsı. Bence ilk bir ucuzdan başlayalım ya. Bunu bir kenara alıyorum. Onu kenara aldım. Şunu açarak başlayalım arkadaşlar. Bakalım iki yüz liraya, iki yüz yirmi lira falandı tam hatırlamıyorum da, iki yüz yirmi liraya bizim gözümüzü doyuracak mı acaba? Gerçekten iki yüz küsür liraya değer mi? Hemen bakıyoruz. Neyse <laughs> dur, içindekileri patlatacağım. Güzel güzel açıyoruz arkadaşlar. Bu arada iftara tam bir saat kalmış. Bir saat kala çekiyorum bu videoyu. O yüzden, o yüzden beğenin yani. <laughs> Çok saçma oldu. Ya niye söylediğimi bir anlayamadım ya. Neyse açıyorum arkadaşlar. Hidalgali farkıyla Ramazan kolilerine hoş geldiniz. Bak aynı bir Başak Burcu gibi açtım, tertemiz. He. Bence var ya içinden beş tane şey falan çıkacak ya. Çok korkuyorum çünkü o kadar çok pahalandı ki her şey. Bir şey diyeceğim. Ağzına kadar tıka basa dolu bu arada. Şöyle göstereyim. Ağzına kadar dolu. Aa, burnum kaşınıyor. Bence içinden bir on tane makarna çıktı gibi. <laughs> En üstte al bir tane makarna. Bu ne kadardır? Max on on beş lira falandır herhalde. Bir tane bulgur pilavı. Ramazan'ın olmazsa olmazları falan çıkıyor şu an içinden. Bulgur pilavı. Anladığım kadarıyla genel olarak temel gıdalar. Pilavlık pirinç. Arkadaşlar bunların fiyatlarını bir hesaplayabilir misiniz? Öyle bir işsiz var mı aranızda? Ben biliyorum. Çıkarttığım malzemelerin bütün hepsinin fiyatını bence hesaplayıp yorumlara yazacak biri var. Yazan birisi olursa sabitleyeceğim onu arkadaşlar en üstte. Ona göre güzel güzel hesaplayın arkadaşlar. iki yüz yirmi liradan pahalı mı tutacak acaba burası? Oo, tuttu ya. iki yüz yirmi lirayı geçti arkadaşlar. <laughs> Yağ çıktı içinden. Arkadaşlar yani hava atmak gibi olmasın ama benim yağım var. Hem de bir litre. <laughs> Ayıptır söylemesi ya. Neyse bu ama pahalı. Bu kaç lirası var bunun? elli altmış liradan pahalıdır bu bence. Bilmiyorum işte arkadaşlar, siz hesaplarsınız burada bak. Hepsini çıkarıyorum tek tek. Ne bu? Şehriyeli tavuk çorbası. Tamam. Bir tane kakaolu puding arkadaşlar. Güzel. İftarı açtıktan sonra tatlı niyetine bunu da yiyoruz. Biraz hızlanalım. Bulyon. Tamam güzel. Bunlar var ya annem bayılacak. Annem diyecek ki oğlum iyi ki bu videoyu çektin. Kurban olurum sana. <laughs> Bir tane Pepsi. Hemen bunu içelim arkadaşlar. Ha, oruç tutuyoruz değil mi?
elli beş dakika sonra içebilirim bunu. seksen lira da bu arkadaşlar. <laughs> Kolalar çok pahalanmadı mı oğlum ya? iki buçuk litre kola otuz beş lira mı otuz lira mı ne ya? Neyse bu da bir on beş lira yirmi lira vardır. Oy, toz şeker. Gerçekten muazzam bir şey. Toz şeker de çıktı. Kardeşim çay önemli. Ne çayı bu? Rize çayı. Sümer. Güzel mi bilmiyorum. Bunu hiç içmedim. Eğer güzelse buna puanım gerçekten güzel olacak. Bir şey diyeceğim. Sanki iki yüz lirayı geçecek gibi ya. Bu ne? Arkadaşlar bir kilo un güzel ama dökülüyor, patlamış sanki. Bir tane tuz var. Bu tuz çok pahalı değildir bence. Kaç liradır? Bu maksimum on on beş liradır yani. O kadar bile değildir. Tamam, bir tane tuz. Son olarak da gerçekten bence en önemlisi arkadaşlar. bir kiloya yakın bir tane salça, sekiz yüz gram. Bunun da fiyatını hesapladım mı? Başka? Tamam. Başka da kalmadı arkadaşlar gerçekten. Bence burası yani üç yüz dört yüz lira değildir gibime geliyor ama yani yüz elli lira da değildir. Güzel yani iki yüz yirmi iki yüz otuz liraya bence bayağı güzel alınır. Ama şimdi en önemlisi pahalı olana geliyoruz. Bunları hemen şöyle bir kenara koyuyorum arkadaşlar. Çünkü şu an pahalıyı çok merak ettim. Pahalının içinde şimdi yine bunlardan çıkacak. Ama içinde ekstra böyle abur cubur falan bir şey çıkarsa ben çok mutlu olacağım. Puanımı buna vereceğim. İnşallah içine böyle ufak tefek gofret, çikolata bir şey koymuşlardır çocuklar için falan. Ne yapayım, çok seviyorum ya. O zaman oh, bu çok ağır bu arada. İçinden ne çıkacağını çok merak ediyorum. Hazırsanız açıyorum arkadaşlar. Bu arada daha deminki on üzerinden bence altı yedisi vardı ya. İçine böyle güzel bir gofret mofret çıksaydı o dokuz on verirdim bu arada. Bundan çıkarsa buna vereceğim. Söz veriyorum. Oy, bu bayağı dolu ha. Diğerlerinden farklı şeyler çıkıyor. Haşlanmış bezelye. Bak daha deminkinde bezelye yoktu. Artı bir aldı. Haşlanmış fasulye arkadaşlar. Artı bir. Bak diğerinde yoktu. Makarna. Bu arada şekli en güzel olan makarna bu ya, değil mi arkadaşım? Ben buna bayılıyorum ya. Böyle çatal ortasından sokuyorum falan, öyle yiyorum. Çok güzel oluyor. Makarna. Bir adet daha makarna. Bu arada hem ucuza hem pahalıya hesaplayın, o sabitleyeceğim ben yoruma. Ondan sonra acıma bir tane toz şeker. Allah, bu dökülüyor ama ya. Kardeşim sakin ol. Ana şekli ne güzel yapmışlar lan. Çay bardağı şeklinde, görüyor musun? Bak burası boşta böyle. Bak şöyle dolduruyorsun. Çayın şekeri bitiyor yani. Toz şeker. Bu ne? Bulgur pilavı. Ya içinde farklı bir şeyler yok mu kardeşim ya? Böyle bir farklılık arıyorum ben ya. Bu ne? İthal pilavlık pirinç. Arkadaşlar ithalmiş. Gerçekten ithal midir sizce? Markası yayla. Tamam, bir kilo da pirincimiz var. Yine bir adet tuz mu bu? İyotlu ince deniz tuzu. Ben deniz tuzunu ne yapayım? <laughs> Yalnız fark ettiniz mi arkadaşlar? Aynı şeyler var ama bunda mesela ithal pirinç. İyotlu ince deniz tuzu mesela. Bunda farklı, anladın mı? Diğeri kristal toz şeker. Bunda bor şeker. <laughs> Anladın mı? Farklılıklar var. Oy, bu ne? Aa.
Aa, bıktım.
Aa. Arkadaşlar ayçiçek yağı diyor. Bu neydi? Ha, bu da ayçiçek yağıymış. Ama o komili. Komili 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 komili. Öyle bir reklam vardı, hatırlayan var mı? Hatırlayan yoksa buraya montajcı koyar.
Markasını bilmediğim bir tane yağ. Belki kalitelidir. Bilenler yazsın arkadaşlar. Oğlum bitmiyor lan. Terledim yemin ederim bak. Bir sürü şey çıkarttım. Hala yarısı dolu bunun. Birazcık hızlanacağım arkadaşlar. Nohut, kakaolu puding yine aynısı. Haşlanmış nohut. Bit artık lan. <laughs> Bitmiyor. Oo bak şimdi bak. Benim can damarımdan vurdu bu büyük olan kahve. Yani şu küçük olan paketin içine de diğerine ufacık bir olsa da bir kahve koyarsın ya. Hani bir iftar açtıktan sonra tatlıyı, pudingi yedikten sonra bir de kahve içersin, anladın mı? Türk kahvesi koymuşlar içine, bu güzel. Hem yoruldum hem terledim. Zaten bir yandan açım. Sinirliyim, agresifliyim. Bir de üstüne yine makarna çıkıyor. <laughs> Spagetti. Arkadaşlar bu arada spagettiye bayılırım. Güzel, bu da güzel. Yalnız burası hala dört yüz elli lira yapmıyor gibime geldi ya. Başka ne var? Daha var lan, burası dört yüz elli yapar. Kırmızı mercimek. Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum. Bakın bu kırmızı değil. Bu turuncu. Bu mercimek turuncu. Neden bunun adı kırmızı mercimek? Mercimek. Mercimek. Neden bunun adı kırmızı mercimek? Turuncu lan bu. Renk körü müsünüz? Ya ben renk körüyüm ya bunun ismini koyanlar renk körü. Neyse kırmızı mermicek mer mermicek. <laughs> Açlıktan konuşamıyorum arkadaşlar, yemin ederim. Oo, oo, ne bu? Kremalı tavuk çorbası. Tamam. Yere düşecek. Oo. Yine mi makarna? He, irmik çıktı. Bak tatlısı da var. Hem pudingi var hem irmiki var. Güzel. Bir de bor şekeri var. <laughs> Oo. Bit artık. Bir tane daha çorba çıktı. Yine kremalı tavuk çorbası. Oo, bu ne? Un mu? Arkadaşlar bir kilo un yine. Bu arada belki bunların markaları daha iyidir. Bilmiyorum ona göre. O yüzden de daha pahalı olabilir ama şuraya bir bakar mısınız? Doldu taştı hala var içinde. Aha. Doğuş Karadeniz tiryaki çayı arkadaşlar. Tamam bu güzel, bunu biliyorum. Çayımız da çıktı. Bir adet zeytin, bak kahvaltılık düşünmüşler. Şu an var ya oruç olmasam açar yerdim şunu ya. Neyse. Ne bu? Tavuk suyu bulyon. Oğlum abur cubur yok mu hiç ya? Arkadaşlar bir adet de salça var ve başka da hiçbir şey yok. Ya şu kadar beş yüz lira, dört yüz elli lira, üç yüz lira falan fistan veriyoruz. İçine bir tane Ülker çikolatalı gofret de koyarsın bu arada ya. Ülker çikolatalı gofret de yiyelim ya. Neyse arkadaşlar bence burası dört yüz otuz liradan fazladır diye düşünüyorum. Yani zaten şu şu falan filan derken ne kadar kar ediyorsun bilmiyorum ama zarar etmiyorsun bence diye düşünüyorum. Bence iki yüz yirmi liralık aldığımız şeyde de bence kar ettik diye düşünüyorum. Çünkü zaten bir litre yağ, pirinç, bulgur, salça falan derken bence mantıklıydı arkadaşlar. Ama ben oyumu pahalıdan yana veriyorum. Ya burası çünkü çok fazla. Benim oyum onda dokuz olarak daha iyi de olabilirdi. İçine abur cubur falan koysan onda on derdim. onda dokuz olarak pahalı kolye veriyorum arkadaşlar. Bu videoyu benden çok istiyordunuz. Çektim arkadaşlar sonunda. Böyle paket açtığımız videoları falan yapıyoruz. Yılbaşı paketi, Ramazan paketi falan filan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu şekilde videolar için aşağıdan like atarsanız çok sevinirim. Ramazan'da gümbür gümbür arkadaşlar bir sürü video atıyoruz. Zaman geçirelim diye. Hem ben çekerken zaman geçiyorum hem siz izlerken zaman geçiriyorsunuz. O yüzden bol bol video atıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oraya yetişemiyorum. Onu siz kapatmışım gibi şey yapın orada.